Şu an ses geliyor değil mi? Tamamdır. Evet. Şimdi ödeme opsiyonları tanımlamasını gösteriyorum. Ödeme opsiyonları tanımlaması için öncelikle ithalat, ihracat ya da muhasebe sistemlerinden hiç fark etmez herhangi birisinden sistemin altından müşteri girişi deyip müşteri kartını açmanız gerekmekte. Burada açılan pencerede ilgili firmanızı karşınıza çağırıp örneğin Mustafa Acar şirketi. Onu seçip ekranın sağ tarafında bulunan hesap açma diye bir buton bulunmakta. Buna tıklamanız gerekmektedir. Burada açılan pencerede orta tarafta bakın ödeme opsiyon diye bir buton bulunmakta. Buna tıklamanız gerekmektedir. Burayı açtıktan sonra faturalar, dekontlar, hangi modülü kullanıyor iseniz o dekont için yurt içi nakliye, o sistem için yurt içi nakliye, antrepo, serbest bölge, kargo, serbest depo, diğer, en belge, teminat çözümü, gider faturaları, nakliyede kara, deniz, hava sistemleri, firmayla yapmış olduğunuz ödeme tipi sözleşmesi, yapmış olduğunuz sözleşmenin ve teklifin tarihi gibi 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 bütün alanların hepsi burada mevcuttur. Buradaki pencereyi kullanarak ödeme opsiyonlamasını yapabilirsiniz. Peki buradaki pencerede nasıl hareket ediyorsunuz? Buradaki pencerede açtıktan sonra ekle butonuna basıyorsunuz. Örneğin firmayla yapmış olduğunuz mutabakat doğrultusunda faturalar için 35 günlük bir vade anlaşması yaptınız. Ve sizin firmaya yapmış olduğunuz dekontların size olan ödemesi için, geri ödemesi için de 10 gün vadeli olarak anlaşmış bulunmaktasınız. Bunu buradaki pencerede bakın fatura başlığı ve dekont başlığı var. İthalat sistemi için 35, ihracat sistemi için de aynı şekilde faturaları için 35 gün vade. Dekontlarımızda ise 10 günlük bir vade anlaşması yaptık ve bu şekilde vadenizi tanımlamasını yapabilirsiniz. Sizin aynı zamanda bu firmanız size fatura kesen bir firma ise, yani satıcınız olduğu gibi, müşteriniz olduğunuz gibi aynı zamanda sizin satıcınız ise, size satış yapan bir firma ise, sizin ona ödeyeceğiniz faturalarınızın karşılığına da vade koyabilirsiniz. Yani size kesilmiş olan bir gider faturasını anlaşmanız varsa, bakın gider faturası girişi penceresi burada.
Ne kadarlık bir ödeme vadesiyle anlaştınız? 20 günlük. Siz firmaya fatura kestiğinizde şu anki pencerede 35 günlük bir vade tanımlandı. Dekont kesildiğinde 10 günlük bir vade tanımlandı. Yani faturalarda 35 gün, dekontlarda 10 gün sonra size ödeme yapacak. Ancak o size fatura kestiğinde siz ona 20 gün sonra ödeme yapacaksınız. Şu anki görünen penceredeki vade tanımlaması bu şekildedir. Vade tanımlamasını tamam dedikten sonra aktif olarak kaydetmiş olursunuz. Bundan sonraki iş fatura ve dekontlardır. Fatura ve dekontlarınızda siz kesmiş olduğunuzda otomatik sistem valör tarihi atacak. Peki diğer alanlara gelelim. Diğer alanlarla alakalı neler var? Tekrar değiştir diyorum. Yapmış olduğunuz mutabakatlarla, firmayla anlaşma gereği ne şekilde ödeme yapacaksınız? Nakit, havale, çek, doğrudan borçlandırma yoluyla. Sözleşme tipi, ödeme tipi girebilirsiniz. Bu adamlarla ne zaman sözleşme yaptınız bu karşıdaki firma ile? Örnek veriyorum. 1.1.2020 tarihinde sözleşme yaptınız. Teklifi ne zaman verdiniz? 30.12.2019 tarihinde verdiniz. Gibi. Peki, bu firma bu kadar vadeli bir şekilde çalışacak. Buradaki alanlar isteğe bağlıdır bu arada. Bilginiz dahilinde olsun. İster doldurursunuz, ister boş bırakabilirsiniz. Tamamen size bağlıdır. Peki, firmaya limit belirleyebilir miyiz? Evet, firmanıza limit belirleyebilirsiniz. Limiti nasıl belirliyorsunuz? Neye göre belirliyorsunuz? Sizin hesap ekstrenizde otomatikmen kesilmiş olan bakiye durumuna bakarak sistem işlem yapılmasını ve de bilgisini otomatik hafızasında tutar. Yani nedir? Şuradaki alan kısmına gelip de artıya basıp bir tane sekme açarsınız. Firmaya limit, bakiye tanımlaması yaparsınız. Mesela bu firmanın en fazla bakiyesi, yani ben de hesap ekstresinde gün sonunda ya da ay sonunda ya da mutabakat yapacağım zaman Ne kadar bakiyesi olabilir? Örnek veriyorum, 200.000 TL. Döviz kısmına da TL yazarız. Sistem bu firmanın bize bakiyesi 200.000'i geçmesi durumunda otomatikman engel olur. 200.000'i hiçbir şekilde geçirtmez. 200.000'in altındaysa sistem herhangi bir müdahalede bulunmaz. Bu şekilde firmanıza da limit tanımlaması yapabilirsiniz. İşleminizi yaptıktan sonra tamam deyip kaydetmeniz yeterlidir. Buraya kadar var mı sormak istediğiniz herhangi bir şey? Tekrarını etmemi istediğiniz herhangi bir şey var mı? Devam ediyorum herhangi bir sorunuz yok ise. Peki. Fatura ve dekont. Fatura ve dekont keserken nasıl hareket ediyoruz? Firmalarınıza tanımlamış olduğunuz vadeden sonra sistem faturada ve dekontta şu işlemi yapar. Şuradan hemen bir tane firmanın faturasını alayım. Veri girişi, fatura dedim. Ekle dedim. Dosya numaramı yazdım. Pardon.
Bakın, dosya numarasını yazıp da ilerlediğim anda sistem otomatikmen firmamı getirdiğinde fatura tarihi olarak benim günümün tarihini tanımlamış olduğum vadeden dolayı da otomatikmen valör tarihini 4. ayın 3'ü olarak aktarmış oldu. Yani burada 15 günlük bir vade tanımlaması yapmış oldu sistem. Ben faturayı tamamen kesip bitirdikten sonrasında da otomatikmen sistem bunu takip altına alıp yaşlandırmalı penceresine aktarmakta.